Arkadaşlar, çok sorulan bir soru. Onun için hemen bu videoyu çekeyim dedim. Şimdi size daha önceden verdiğim bu Gemini'de video oluşturma için prompt nasıl oluşturulur sorusu geliyor. Öncelikle ChatGPT'yi açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şu an ChatGPT'nin 5 versiyonunu kullanıyoruz. Daha önceden bir prompt oluşturmuştum. O promptu ben buraya yapıştırıyorum. Şu şekilde. Sonra diyorum ki bu promptu konuşmalarını değiştirmek istiyorum. Sunucu bebeğe en çok ne yapmayı seversin şeklinde soru sorsun. Bebek de yemek yapmayı çok seviyorum şeklinde cevap versin. Bunu yeni bir prompt olarak yaz diyoruz. Şimdi ne yapıyor? Prompt'u güncelliyor gördüğünüz gibi. Promptumuzu güncelledi. Bu yeni versiyon konuşmaları tam olarak değiştirdi diyor. Şimdi ne yapıyorsunuz? Bu promptu kopyalıyorsunuz. Daha sonra Gemini'ye geliyorsunuz. Gemini'nin video özelliğini açıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Enter'lıyoruz. Şu anda oluşturuyor. Evet, videonuz oluşturuluyor. Bu işlem 1-2 dakika sürebilir diyor. Bekleyelim. Bu promptun ismi JSON prompt arkadaşlar. Yani genelde standart oluyor ama ChatGPT istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Çünkü sadece sunucu ve bebek değil, normal sunucuyu da değiştirebilirsiniz. Veya bebek yerine büyük kişiler de yapabilirsiniz. Bu tabii size kalmış bir şey. Evet, biraz bekledikten sonra videomuz hazır. Videomuzun sesi kapalı olarak geliyor. Sesini açalım.
Ne yapmayı seversin?
Yemek yapmayı çok seviyorum.
En çok ne yapmayı seversin?
Yemek yapmayı çok seviyorum.
En çok ne yapmayı
Evet, bu şekilde videoları oluşturabilirsiniz. Farklı videolar oluşturmak için yukarıda söylediğim promptun üzerinde değişiklik yaptırabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.